Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. Tevbe suresinde kaldık. 62. ayetteyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Yahlifune, yemin ederler. Billahi Allah'a, lekum size, liyurdukum sizi hoşnut etmek için. Vallahu Allah ve rasuluhu ve Resulünü ehakku daha doğrudur, daha layıktır. En yurduhu razı etmeleri in eğer kânü müminin mümin iseler. Gönlünüzü hoş etmek için gelir size yemin ederler. Bunlar eğer mümin iseler Allah'ı ve Resulünü razı etmeleri daha doğrudur. Elem ya'lemu bilmiyorlar mı ki ennehu men kim yuhadidillâhe Allah'a karşı gelirse ve rasulehu ve Resulüne fe enne muhakkak lehu ona vardır nara ateşi cehenneme cehennem haliden fiha ebedi kalmak üzere içinde cehennem vardır. Zâlike işte budur el hizyul azim büyük rüsvaylık budur. Yahzeru çekinirler el münafikuna münafıklar en tünezzele inmesinden aleyhim tepelerine suratun bir surenin tünebbiuhum kendine haber verecek bima fi kulubihim kalplerindekileri. Kul istehzi'u ve de ki alay edip durun bakalım. İnnallah çünkü Allah muhricun ortaya çıkaracak ma tehzerun çekindiğiniz şeyleri. Münafıklar kalplerindekiler bütünüyle haber verecek bir surenin tepelerine inmesinden çekinirler. De ki alay edip durun bakalım. Allah o sizin çekindiğiniz şeyi kesinlikle ortaya çıkaracaktır. Ve le in eğer seeltehum kendilerine sorarsan le yekulunne derler innema sırf kunne nekudu bir lafa dalmış ve nel'ab şakalaşıyorduk. Kul de ki ebillahi Allah'la mı ve ayati ve ayetleriyle mi ve rasulihi ve peygamberiyle mi küntüm testehziun alay ediyordunuz. La te'tezuru boşuna özür dilemeyin. Kad kefertum küfrünüzü açığa vurdunuz. Ba'de imanikum iman ettikten sonra. İn na'fu affetsek an taifetin bir kısmını minkum içinizden nuazzib azaba uğratacağız. Taifeten bir kısmını bi ennehum kânu mücrimin suçlarında ısrar ettikleri için. El münafikune münafıkların erkekleri de evvel münafikatu kadınları da ba'duhum min ba'd birbirlerinin aynısıdırlar. Ye'murune emreder bil münkeri kötülüğü ve yenhevne alıkoyarlar anil ma'rufi iyilikten ve yakbidune eydiyehum cimrilik ederler. Nesullâhe Allah'ı unuturlar, unuttular. Fenesiyehum Allah da onları unuttu. İnnel münafikine gerçekten münafıklar humul fasikun fasıkların ta kendileridir. Vaadallahu Allah vaat etti el münafikine münafıkların erkeklerine vel münafikati ve kadınlarına vel küffara ve kafirlere nara cehenneme halidine fiha içinde ebedi kalmak üzere cehennemi vaat etti.
Hiye hasbuhum, o onlara yeter. Ve la'anehumullah, Allah onlara lanet etmiştir. Ve lehum azabun mukim, onlara sürekli içinde bir azap vardır. Kellezine min kablikum, sizden öncekiler gibisiniz. Kanu idiler eşedde daha güçlü minkum sizden kuvveten kuvvetçe ve eksera ve daha çoktu emvalen malca ve evlade ve evlatça da malca da daha da varlıklı çoktular. Festemte'u zevk sürmeye bakmışlardı bi halakihim dünya hayatından kısmetleriyle. Festemte'tum siz de öyle zevk sürmeye baktınız bi halakikum kısmetinizde. Kemestemte'a nasıl zevk sürmek istedilerse ellezine min kablikum sizden öncekiler bi halakihim kısmetleriyle ve huztum daldınız ve huztum daldınız kellezî hadu o batağa dalanlar gibi. Ulaike işte bunların habitat heder oldu, boş oldu amaluhum amelleri fid dünya vel ahiret dünyada da ahirette de. Ve ulaike işte bunlar humul hasirun hep hüsran içinde kalanlardır. Elem ye'tihim bunlara gelmedi mi? Nebe'üllezine min kablihim kendilerinden öncekilerin haberi. Kavmi Nuh'in, Nuh kavminin ve Adin ve Ad kavminin ve Semude ve Semud kavminin ve kavmi İbrahim'e ve İbrahim kavminin ve ashab-ı Medyen'e, Medyen ashabının vel mü'tefikat alt üst olmuş şehirleri. Etethum bunlara gelmişlerdi rusuluhum peygamberleri bil beyinati apaçık delillerle. Fema kânallahu Allah değildi liyazlimehum onlara zulmetmiş. Velakin lakin kânû idiler enfusehum kendi kendilerine yazlimun zulmediyorlardı. Vel mu'minûne mümin erkekler vel müminatu ve mümin kadınlar ba'duhum evliya ba'd birbirlerinin dostlarıdır. Ye'murûne emrederler bil ma'rufi iyiliği ve yenhevne alıkoyarlar anil münkeri kötülükten ve yukimûne salate ve namazı dosdoğru kılarlar ve yu'tûne zekate ve zekatı verirler ve yuti'ûne Allah ve Resul'e Allah ve Resulüne itaat ederler. Ulaike işte bunların seyerhamuhumullah Allah bağışlayacaktır. İnnallâhe çünkü Allah azizun azizdir, hakimun hikmet sahibidir. Vaade Allahu Allah vaat etti el müminine mümin erkeklere vel müminati mümin kadınları cennetin tecri min tahtiha enharu halidine fiha altlarından ırmaklar akan cennetleri ebedi olarak vaat etti. Ebedi kalacaklar. Ve mesakine ve meskenler tayyibeten güzel fi cennetin cennetlerinde adın cennetlerinde ve rıdvanun rızası ise minallahi Allah'ın ekber hepsinden daha büyüktür. Zalike huve işte budur el fevzul azim büyük kurtuluş budur. Allah mümin erkekler ve mümin kadınlara altlarından ırmaklar akan cennetler vaat buyurdu. Orada ebedi kalacaklardır. Hem de adın cennetlerinde hoş meskenler vaat etmiştir. Allah'ın rızası hepsinden daha büyüktür. İşte asıl büyük kurtuluş da budur.